Ne haber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Babalar Günü'nde babamıza ne hediye alabiliriz? Videoyu çok kısa tutacağım ama öncesinde iki tane size önemli ricam var. Sizden önemli ricam var. Birincisi, bu videoyu izliyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok sevinirim. İkinci olarak da bu video zaten çok kısa bir video olacak. Tahmini üç dört dakika civarında tutmasını bekliyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Hemen videoya geçelim. Şöyle ki Babalar Günü yaklaşıyor. Ve ben Babalar Günü'nde böyle babamıza sıradan hediyeler almaktansa daha farklı hediyeler almayı uygun gördüm. Şöyle ki karşımda şu an bir liste var bilgisayarımda. Listeye geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Babanıza ne zamandır vakit geçirmiyorsunuz? Ne, yani babanıza en son ya da ne yaptınız? Nasıl bir aktivite yaptınız? Önce bunu bir düşünmenizi istiyorum. Eğer cevabınız hiçbir şeyse, bir düşündüyseniz ya da yani bir cevap veremediyseniz bu hediyeler sizin işinizi çok güzel görebilir. Bu hediyeleri derlerken babanıza çok iyi vakit geçirmenizi önemsedim. Şimdi bu hediyeleri kendinize alıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Hepsi sizin de menfaatleriniz olan hediyeler. Ama kız erkek fark etmez. Babanız çok sert birisi bile olsa belki iyi anlaşamıyorsunuz. Belki babanız sizi çok sevdiği için bir şeylerden korumaya çalışıyor. Ama bu tarz, yani bu liste daha genişletilebilir. Böyle bir hediye alarak babanızla güzel vakitler geçirmenizi sağlayabilirsiniz. İlk hediyemiz kamp seti. Aşağıya bu arada bu hediyelerin hepsinin linkini bırakacağım. Kamp seti. Şimdi bir kamp setini babam ne yapsın diyebilirsiniz. Ama siz ona güzel bir kamp seti veya bütçenize göre sadece bir çadır almanız. Hadi baba kalk doğaya gidelim. Hadi baba kalk bir kamp yapalım demeniz aslında onu çok mutlu edecek bir şey. Hediyenizden daha mutlu edecek bir şey. Veya sizi. Belki babanızla aranızda olan bağlar güçlenecek. Doğada birbirinizi daha iyi tanıyacaksınız. Hani böyle kepsler dönüyor ya. Ben işte korona sürecinde ailemi tanıdım. Çok iyi insanlarmış falan. Yani ben mesela babam şehir dışında yaşıyor ve görüşemiyoruz çok fazla. İletişimimiz çok iyi değil. Ama telefonda görüşüyoruz, şey yapıyoruz. Mesela şimdi bu Babalar Günü'nden sonra gidip bir video çekmeyi düşünüyorum babamla. Yani birkaç video fikrimiz var zaten ortak oluşturduğumuz. Böyle videolar çekip babamla vakit geçirmek istiyorum. Bu birinci seçeneğimiz. İkincisi alet edevat seti. Burada önemli bir uyarım var. Annelere dikkat. Babanızın eli bir şeylere yatkınsa bir alet edevat seti alıp, özellikle de erkekseniz, ki erkek kız ayrımı yapmayalım bence. Çünkü kızlar da bir işin ucundan tutabilir diye düşünüyorum. Yani kızların da en az erkekler kadar yetenekleri vardır. Sadece bu yetenekler baskılanmış bir durumda şu anki toplumumuzda. Ama bir alet edevat seti alıp evin çeşitli yerlerini tamir etmeyi deneyebilirsiniz babanızla birlikte. Babanızın da az bir yeteneği varsa evde çok güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Üçüncü maddemiz mangal seti. Mangal setinde ise kamp setine benzer aslında ama gidip bir piknik yapıp ailecek çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Etler babanızdan muhtemelen. Ve yine bağlarınızı güçlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir diğer maddemiz olta takımı. Olta takımı da <laughs> hepinizin bildiği gibi balık tutmak çok eğlenceli bir hobi. Her ne kadar tutamasanız bile, belki de tuttuğunuz balıkları geri bile atsanız, babanızla veya annenizle, yani ailenizle güzel vakit geçirmeniz için olta takımı çok güzel bir seçenek. Ama iki set alın derim. Siz de babanızın yanında balık tutmaya başlayabilirsiniz. Bir diğer maddemiz ise hobi seti. Hobi setinden kastım gravür makineleri vesaire gibi cihazlardan oluşan, ufak tefek ahşaplardan vesaire bir şeyler üretebileceğiniz bir set. Veya işte üç boyutlu yazıcı da bir hobi setine girebilir. Linklerin içinde o da olacak muhtemelen. Böyle babanızla güzel vakitler geçirebileceğiniz hediyeler bakın. Mesela ben bu listeye yazabilirdim. Tıraş makinesi vesaire yazabilirdim ama böyle şeyler yazmak istemedim. Çünkü babanızla vakit geçirin. Babanızın değerini anlayın. Bu aynı şey anneler günü için de geçerliydi. Anneler günü'nde video çekemedim. Hatta bu videoyu biraz geç yayınlıyorum farkındaysanız. Biraz rahatsızdım ancak çekebildim. Ama çeker çekmez de yayınlayacağım. Yani bugün pazartesi, salı günü yayınlanmış olacak video. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Dediğim gibi video biraz kısa video oldu. Çünkü herkesin izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Babanızla olan duygularınızı daha iyi anlamanızı istiyorum. Yani ileride bir gün benim de bir babam vardı demektense, çok ileriden bahsediyorum yani. İleride benim de bir babam vardı demektense, babamla balık tutardık, işte babamla kampa gitmiştik gibi hatırlamak hepimiz için daha güzel olacaktır. Biraz duygusal bir video oldu. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.